Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Burcu Hocanız. Bugün de küme problemlerini birlikte işleyeceğiz. Evet, biliyorsunuz BAP Hoca'yla problemler artık problem olmaktan ne yapıyor? Tabii ki çıkıyor. Size çok güzel taktikler vereceğim ve küme problemlerini hem çok seveceksiniz hem de dikkat ederseniz gerçekten diğer problemlerden daha kolay olduğunu anlayıp daha rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii burada bu dersimizde önce ne yapmamız gerekiyor? Bölgeleri tekrar bir elden geçirip daha farklı çünkü kavramlarla karşılaşacağız. Onları tanımamız gerekiyor. Şimdi burada size onları anlatacağım. Ne yapmışız burada? İkili bir küme sembolümüz var. Aşağıda basketbol ve voleybol oynayanların kümesi verilmiştir. Ve buraya ben A, B, C, D yazdım. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar neydi? Eğer nokta yoksa bana eleman sayısını veriyordu. Ve biz genelde küme problemleri çözerken tak tak hemen şema çizip şema üstünden işi bitireceğiz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu iyi dinlemeniz, her yeri ya da anlatılanları ya da soranların bölgelerine hakim olmanız gerekiyor. Başka yolu yok. Yani bunu anlayan adam artık bundan sonra rahat eder. Hadi başlayalım çok konuşmadan. Basketbol oynayanların sayısı. Şimdi BAP Hoca demişti ki size daha önceki videolarda basket oynayan demek basketbol yuvarlağının tamamı demektir. Sırf bu yuvarlağın tamamını bir daha gündeme getirmek için elimden ne geliyorsa yaparım yani, tamam. O halde basket oynayanların sayısı basket yuvarlağına baktığımda ne olur? Bu bölgedekileri toplarsam A artı B olur. Bitti mi? Bitti. Peki voleybol oynayanlar. Bu da aynı mantık. Voleybol yuvarlağının tamamı. O halde toplayın eleman sayılarını, B artı C olur. Bunu da hallettik. Geldik kırmızı. Basketbol ve voleybol oynayanlar. V ne demekti? Kesişim demekti. Kesişimin kendine ait bir bölgesi var mıydı? Vardı. Şurasıydı, yani B demektir bu. O halde mora geçelim. Sadece basketbol oynayan. Şimdi canlarım kümemize bakmanızı rica ediyorum. Şimdi B yuvarlağına baktığınız zaman B yuvarlağının bir kısmı voleybolla birleşmiş. Yani bunun anlamı şu. B'nin olduğu yerdeki kişiler hem basket oynuyor hem voleybol oynuyor. O halde bu arkadaşın sadece basket oynama ihtimali var mı? Hayır, yok. İşte sadece basketbol dediği zaman aslında fark kümesi. Sadece lafı fark kümesini temsil eder. Basketbol oynayan sadece A'dır. O halde cevap A oldu. Peki Diyelim ki ben buraya eklemedim özellikle zaman kaybolmasın diye. Sadece voleybol oynayanların sayısı deseydi ekran başından cevap istiyorum. Ne olurdu? Harikasınız. C olurdu. Çünkü bu pembe madde ona göre bir tık daha zor. Ne yazıyor? Sadece bir oyun oynayanların sayısı. Bakın ne diyor? Basket diyor mu? Hayır. Voleybol diyor mu? Hayır. Sadece bir oyun. Şimdi sadece bir oyun oynayan şu, bir de şu. O zaman cevap A artı C olur. Bakın söyleneni, verileni, sorulanı iyi anlamak, bölgesini iyi belirlemek gerekiyor. Buradaki bütün mantık bu. Bu kadar. Bunları yaptık mı problemler çok kolay. Peki hiçbirini oynamayanlar? Hiçbirini oynamayanlar tabii ki dışarıda kalanlar, yani D'dir arkadaşlar. Geldik en az ve en çoklara. Biraz bunlarda da sıkıntı yaşanıyor, yaşanmıyor değil. O yüzden özellikle bunun da üzerinde durmak istiyorum. Şimdi en az bir oyun oynayanlar dendiğinde ne anlıyorsunuz? Bizim için önemli olan bu. Şimdi en az bir oyun diyorsa demek ki adı üstünde en az bir oyun oynayacak. Aşağısına inemeyecek. O halde daha bir farklı anlatımla şunu da anlayabilir miyiz? En az bir oyun demek 1 ve 2 oyun oynayanlar demek. Burası bir oyun oynayanlar, bu da 2 oyun oynayanlar. O halde A, B ve C'nin toplamı demektir. Geldik maviye. En çok bir oyun. Bakın en çok bir diyor. Çok. O zaman birin üstüne çıkamazsın. En çok bir, değil mi? O halde ben buradan ne anlayacağım? Yani bir oyun oynayanları da alabilirim. Hiç oynamayanları da alabilirim. Ama 2'yi alamam. O halde cevap A, C ve D'nin toplamı olur arkadaşlar. Lütfen bunu iyi kavrayın. Yoksa işimiz zor. Ben hem ikili kümemi yaptım hem de üçlü kümemi yaptım. Malum ikisini de anlarsak işimiz ne yapacak? Rahat olacak. Aşağıda Fransızca, İngilizce ve Almanca bilenlerden oluşan küme verilmiştir. Gördüğünüz gibi üçlü bir küme. Almanca, Fransızca, İngilizce, dışarıda hiç bilmeyenler H, harflerimi yerleştirdim ve gördüğünüz gibi bir sürü madde sıraladım. Çünkü bu maddelerin her birisi sorularda karşınıza gelecek. Başlayalım. Almanca bilenlerin sayısı. Bakın yine dedim ya kurtuluş yok. Almanca bilenler demek Almanca yuvarlağının tamamı demek. Herkes gözünü yuvarlağa dikiyor. Almanca yuvarlağının içerisinde bütün elemanları toplarsam A, F, D, E. A, F, D, E olur. Olur mu? Tabii ki olur. Korkmayın. Fransızca bilenlerin sayısı şart yok, koşul yok. Fransızca bilen diyor. Ne yapacağım? Fransızca yuvarlağının hepsini alacağım. E, B, D, G, Bitti. Ve İngilizce bilenler, yine koşul yok. İngilizce bilen diyor. Yuvarlağın hepsini al diyor. O zaman İngilizce yuvarlağın içerisinde F, D, G, C. Süper. Ve geldik kırmızı. Almanca ve İngilizce. Şimdi burada dikkat edin. Bakın üçlü kümede çalışıyorum ben. Almanca ve İngilizce demek, Almanca ve İngilizcenin kesiştiği yer demek. Hani bir an için şurayı hayal etmeyin. F'yi yok sayın, tamam mı? O zaman Almanca ve İngilizce bilenlerin sayısı ikisinin kesiştiği yer, yani F ile D'nin toplamı olur. Üçlü kümelerde biraz daha zorlanıldığı için üstüne fazla düştüm. Maddeleri de o yüzden çoğalttım. Peki Fransızca ve İngilizce. Şöyle şurayı görmezsem Fransızca ve İngilizce demek bu iki kümenin kesişimi. Biz zaten iki küme kesişiminin bölgesini sürekli göstermiştik, değil mi? D ve G'nin olduğu yer. O halde D artı G olacak. Peki Almanca ve Fransızca bilen, Almanca ve Fransızca bilen, o da şuranın tamamı kesişim bölgesi E ile D olur. E artı D yazarız ve maviye geldim. Süper bir maddedir. Dikkat edin. Yalnız bir dil bilen. Bakın burada ben size Almanca, Fransızca, İngilizce demiyorum. Yalnız bir dil bilen. Şimdi A yalnız bir dil bilir. B yalnız Fransızca bilir. C yalnız İngilizce bilir. Bu da yalnız Almanca bilir. O halde yalnız bir dil bilenler A, B, C demek. Yani bunların toplamı demektir arkadaşlar. Peki geldik yalnız 2'dir. Şimdi bu da önemli. Bakın E ve D her ne kadar kesişime gelse de D aslında 3 dili bilenlerin olduğu yerdir. Hatta burada var. İsterseniz bunu aradan çıkartalım. Üçünün kesişimi, tamam. 3 dili bilenlerin sayısı D'dir. Yani şurası 3 dil bilenler oluyor. Peki E dediğimiz yer kaç dil bilir? 2 dil bilir. Sadece 2 dil bilir. Bakın ekstra gelen bu. O halde yalnız 2 dil bilenler E'dir, F'dir, G'dir. E artı F artı G olur arkadaşlar. Hiç dil bilmeyenler tabii ki dışarıda kalan <laughs> sevgili H. Yine en az en çoklara geldik. Şimdi en az bir dil bilenlerin sayısı. Bakın en az bir diyor. En az bir, bir ve üstünü alabilirsin. O zaman ben burada ne yaparım?
Bir dil bilenleri, iki dil bilenleri, üç dil bilenleri alırım. O halde buranın tamamı en az bir dil bilenler, yani H'ın dışındakiler. O halde A, E, B, F, D, G ve C olur arkadaşlar. Peki en az iki dil ne demek? Bakın en az iki dil demek iki ve üstü demek. En az iki diyor. Bunun daha altına aşağısına inme diyor. Bak aşağısına inme, üstünü al. O halde bu iki dil ve üç dil bilenler demek. Yani iki dil bilenler E, F, G idi. Üç dil de buydu. Toplarsam E, F, G ve D olur arkadaşlar. En çok bir dil. <clears throat> Burada da ne yapıyorduk? En çok bir diyor. Birin üstüne bu defa çıkamıyorsun, altına alıyorsun bak. En çok bir, birin üstüne çıkma. O halde bir ve altını alırsam bir dil bilenler A, B, C idi. Hiç bilmeyenler de H'tı. A, B, C, H. Sakın burayı biliyorum deyip izlememezlik yapmayın. Burası bizim temelimiz olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İzlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, en önemlisi de büyümeyi, tavsiye etmeyi unutmuyoruz.